Hocam vallahi hoca nerede lan? Tamam. Çok konuşmayın, biz bu işe yokuz. Sen bu işe yoksun zaten. Onu biliyoruz. Geç otur yerine Ömer.
Evet çocuklar, hoş geldiniz. Dersimiz müzik. Hepiniz bir enstrüman çalacaksınız. E'ye kalk bakalım.
Ha? Ben mi hocam?
Evet sen.
İyi tamam. Başlıyorum o zaman.
Wow, mükemmel bir performans E'ye. Oh be, sonunda bitti.
Eh biz de eve gidelim artık. Ne yapacağız? Hadi görüşürüz. Herkese.